Bey, siz de cinsel terapilerle ilgileniyorsunuz. Uzun süredir yapıyorsunuz. Böyle video çektiniz mi hiç daha önce? Çekim yapmış mıydınız?
Ee, Sevilay Hocam, bu ilk olacak.
Ha, tıp doktoruyla.
Ee, medeni cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum.
<laughs>
Ee, Türkiye şartlarında.
Evet.
Ee, danışanların e, cinsel işlev bozukluğu çeken bütün çiftlerin, bireylerin, çiftlerin e, böyle e, videolardan öğrenecekleri çok şey var.
Evet.
Sizlerden alacakları çok fazla bilgi var. E, çok ihtiyaçları var.
Tabii psikiyatrist olarak bizim e, bu konuyla tıp doktoru olarak ve psikiyatrist çift terapist olarak ilgilenmemiz gerekiyor.
Bir...
Tabii benim tek alanım cinsel terapi değil. Çok fazla. Benim on tane uzmanlık alanım var aslında. Daha sonra şey olmaya başlıyor. Aa Sevilay Hanım, siz sadece cinsel terapi mi yapıyorsunuz? Halbuki işte biliyorsunuz ben psikanalizle ilgileniyorum. Hipnoterapist, kognitif terapi, sanat terapisi.
Evet.
Yani çok fazla psikoterapi alanım var.
Maşallah.
E, ama bu konu e, çok önemli olduğu için ben bununla ilgili bilgilendirme videoları çekmeye karar verdim. Öyle bir yolculuğa başladık. Size de desteğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teknik destek için sağ olun.
Vazife. Vazife.
Sağ olun.